Yorgun hissediyor musun?
Şu an mı?
Genel.
Evet. Bazen hiç uyanmak istemiyorum. Yataktan kalkıp sürekli kendimi yaşama ikna etmeye çalışıyorum. O derece, o boyutta.
Hmm, benimki o kadar değil.
Yani bazen diyorum ki hani hadi alabilirsin şu an tam sırası.
Tamam.
Tam şu nokta. O kadar, o kadar yorgun hissediyorum.
Hmm.
Bu da beslendiğim bir yere gitmediğim için belki de. Her uyandığımda aynı böyle, böyle kanımın çekildiği yere gittiğim için.
Evet, istemediğim bir yere gitmekle çok alakalıyız.
Evet.
Çok iyi anlıyorum. Sorun hayatımızda mecbur olarak eklediğimiz şeylerin bizi mutlu etmemesiyle alakalı.
Onları da biz ekledik ama yani.
Ekledik işte mecbur.
Yani bilmiyorum. Baktığında mesela işini değiştirebilirsin. Değiştirebilirim. Ama o da çok ilginç bir şekilde konfor alanımı bozuyormuşum gibi geliyor. Ama hiç de konforlu hissetmiyorum orada.
Evet, büyük bir tezat.
Ama sanırım o mücadeleye tekrar atılmak istemiyorum. Hani iş bulmak bilmem ne. Ama daha da mutlu edecekti. Onu da biliyorum. O, o kadar çok opsiyon var ki şu an. İçinde boğulmuş gibi. Yorgunluk da o biraz. Sürekli çırpınma hali, sürekli çırpınma hali.
Evet, opsiyonların varlığı çok zor değil. Çok fazla opsiyon olması çok büyük bir sorun.
<clears throat> Evet, çok az seçeneğimiz olsaydı belki.